Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben bugün bu tatlıyı sizlerle beraber yapmak istedim. Şimdi bu tatlının yapılışını sizlerle beraber yapacağım.
Çıkar bakalım içinden bize ne malzemeler çıkacak Nida.
Çıkartalım. İçinden yapmamız için şöyle küçük küçük şeyler çıktı. Bir de bu ne anne?
O da onun kreması.
Krema çıktı bir de şöyle.
Başka malzememiz var mı?
Başka malzememiz yok.
Kutuyu alabilirim.
Kutuyu alabiliriz.
Tamam. Şimdi ilk önce tartoletlerini kenara koy.
Bunları kenara koyalım. Evet, şöyle kenara koyalım.
Makasla o paketi açabilirsin. Çırpacağımız toz paketini. Evet.
Bunu kesiyorum. Tabii dikkatli bir şekilde kesiyorum. Kesememişim.
Biraz daha kes.
Kesmemişim. Kesebildim. Dökebilir miyim?
Hı hı.
Şimdi dökelim. Hepsini değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapacağım?
Şimdi bir su bardağı süt vereceğim ben sana.
Tamam.
Bekle, doldurayım.
Tamamdır.
Tamam.
Ben de bunu hemen şöyle döküyorum.
Alabilirsin.
Şimdi biraz bununla karıştıracağız. Sonra makineyle karıştıracağız.
Sen çırpma işlemini çok mu seviyorsun Nida?
Evet, ben çırpma işlemini çok seviyorum.
En çok elinde mi seviyorsun yoksa makineyle mi seviyorsun?
Elimde. İkisini de seviyorum. En çok elimde seviyorum ama.
Hmm.
Öğretmen bize tatlılar yapın dedi evde. Kekler, poğaçalar yapın dedi. Pastalar yapın dedi. Biz de yapıyoruz.
Bugün tatilimizin kaçıncı günü?
Birinci.
Evet, ilk tatlımızı yapıyoruz o zaman.
İlk tatlımız. Ben eve geldiğimde yani
Dün.
dün aldık zaten. Karnemizi aldık. Eve geldiğimizde bir baktım malzemeler hazır. Bu bizim ikinci tatlımız.
Evet.
Puding yaptık o zaman da. Muzlu. Şimdi de ismini bilmediğim bir tatlı yapıyoruz.
İsmi tartolet.
Tartolet.
Evet.
Anne istersen makineyle karıştıralım.
Tamam. Onu böyle biraz vurdur. Çıksın. Değmeden ama kremaya. Tartoletin kenarına koyabilirsin onu.
Buraya koyayım.
Tamam. Şimdi makineyi sana veriyorum. Sen tuşuna basabilirsin. Küçük buraya bas, evet. Alttakine hiç basma, tamam mı? Şimdi tabağı tut. Alttakine bas. Sıkı tut ama tabağı, tamam mı? Bak tabağı sıkı tut.
Çok ses verdi mi arkadaşlar? Hani oldu mu?
Biraz da ben yapayım. Bence oldu.
Hı hı.
Bir dakika. Tamam.
Anne parmak banabilir miyim?
Parmak banma ama şu yandaki çay kaşığıyla alabilirsin. Tekrar sokma ama içine. Kenara koy, tamam mı? Nasıl? Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Şimdi bunu buzdolabında biraz bekletelim mi?
Niye?
Biraz donsun. Krema gibi olsun.
Olur.
O sırada sen muz kesmek ister misin?
Keseyim. Evet arkadaşlar, şimdi muzumuzu keseceğiz.
Kabukları tabağa koyma, dışarıya koy anneciğim. Sen mutfakta bir şeyler yapmayı seviyor musun?
Seviyorum.
En çok neler yapmayı seviyorsun mesela, anlatır mısın?
Poğaça yapmayı seviyorum.
Neden poğaça yapmayı seviyorsun?
Çünkü yoğuruyorum.
Yoğurmak güzel mi?
Evet.
Başka?
Kek yapmayı seviyorum.
Hı hı, başka?
Kurabiye yapmayı seviyorum. Çiçekli kurabiye yapıyorum ben, çiçek şeklinde. Onlardan yapmayı çok seviyorum. Puding yapmayı seviyorum.
Böyle doğrama işlemlerini seviyor musun?
Doğrama işlemlerine bayılırım. Evet, çok seviyorum ben doğrama işlemleri. Ama bunun için dikkatli olmalıyız.
Neden?
Çünkü bıçakla yanlışlıkla elimizi kesebiliriz. Ben bir kere yeşillik doğruyordum. Görmeden elimi kesmiştim.
Sonra iyileştin peki?
Evet.
Çok şükür.
Böyle kesiyorum. Kesmişim bitti.
Şimdi o tabağı ve bıçağı böyle ileriye kaydır. Ve tartolet paketini açabilirsin.
Tamam. Ellerimi bir yıkasaydım anne ben.
Yıka.
Şurada yıkayayım ben.
Tamam.
Anne açalım.
Uzan bakalım.
Dur.
Bak orada tabure var. Tabure var anneciğim. Onunla çıkabilirsin.
Tamam. Ellerimizi yıkayalım. Ay. Tamam.
Gel bakalım. Bu beze kurulayabilirsin ellerini. Bu bez temiz bir bez. Şimdi paketimizi açalım bakalım.
Tamam.
Kaç tane çıkacak içinden hem say hem de şu beyaz tepsiye dizebilirsin.
Ben bu makası çok dikkatli kullanıyorum. Çünkü elimi keserim diye çok korkuyorum.
Evet, aferin sana.
Bakalım kaç tane var.
Tepsiyi de al istersen, dizerken bakarsın. Al yanına, iyice yanına al onu, biz de görelim. Onları kaldır kenara.
Şöyle bir tepsi var.
Yok, onların hepsini topla kenara. Kaldır. Onlarla işimiz bitti. Tepsiyi koy örtünün üstüne, biz de görelim. Biz göremiyoruz.
Tamam. Tepsimizi alalım. 3, 6,
Hı hı.
9,
Hı hı.
12,
Hı hı.
15, 18.
Hazır mı? Şimdi onların hepsini aç teker teker çünkü kaşıkla krema koyacağız içlerine.
Evet. Ne zaman peki?
Şimdi sen hazırla.
18 tane var burada.
Evet.
Evet.
Hazır mı?
Evet.
Tamam oldu. Şimdi kremamızı alalım o zaman, olur mu?
Olur, ben alayım.
Hadi al gel.
Kremamızı alıyorum. İşte kremamızı aldık. Kremamız burada.
Bir de çay kaşığı alman lazım. İçine koymak için.
Çay kaşığımızı da alalım.
Al bakalım.
Nidacığım şunları sandalyenin üstüne koyar mısın?
Tamam.
Teşekkür ettim. Hadi gel.
İşte çay kaşığımız.
Nasıl yapıyoruz? Seninle önceden yapmıştık biz bunu. Biliyorsun bence sen.
Evet, böyle alıyoruz.
Evet.
Sonra içine dolduruyoruz.
Sonra üstüne ne yapıyoruz?
Muz koyuyoruz.
Hadi koy bakalım.
Şunu koyalım. Bence hepsini ilk bir dolduralım. Sonra muz koyalım.
Tamam, sen nasıl istersen. Bu senin tatlın.
Evet, bu benim tatlım. Anne gitmiyor.
Az almışsın çünkü biraz daha çok alman lazım.
Biraz daha koyayım mı bunu?
Koy, az olmuş. Tepeleme al kaşıkları. O şekilde doldur, tamam mı? Tamam.
Çok güzel.
<laughs> Kaç tane kaldı?
3 tane kaldı.
Hadi bakalım.
Elim mahvoldu.
Olsun, yıkarsın sonra.
Şimdi muzları dizelim.
Hadi diz bakalım.
Tatlımız çok güzel oluyor. Onu biraz doldurmuşum.
Evet, olsun. Kremadan kaldı mı Nida?
Kaldı.
Sıkma torbasına koyup üstüne şekilli sıkmak ister misin?
Çok güzel olur.
Tamam o zaman.
Ellerimi yıkayayım gene ben.
Sen ellerini yıka, ben de sıkma torbasını hazırlayayım.
Tamam. Evet, şimdi kremamızı sıkacağız.
Çok sık, biraz daha büyük sık. Harika yapıyorsun Nida.
Anne, krema bitiyor.
Bitsin. Bizim de tartoletlerimiz 2 tane kaldı. Son bir. Bence çıkartırsın ona da.
Çıkmıyor.
Biraz sıyır istersen. Bak bakalım çıkacak mı? Ya da onun nasibi o kadarmış.
Ah, tamam.
Tamam, kenara bırakabilirsin onu.
Dur dur.
Yapabildin mi?
Evet.
Peki bize tatlımızı gösterir misin?
Parmağımıza girdi. Tabii ki.
Bakalım.
Tatlımız hazır.
Hazır mı? Yiyebilir miyiz artık?
Yiyebiliriz.
Ellerine sağlık Nidacığım. İsteyenler yapabilir mi? Çok kolay mıydı bu, zor muydu bu tatlımız?
Çok kolaydı.
Tamam o zaman.
İsteyenler yapabilir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.